Ana rahminden geldik pazara. Bir kefen aldık, döndük mezara. Bir avuç toprak, biraz da suyum ben. Neyimle övüneyim, işte buyum ben. Durulduğu zamanlar olur insanın, yorulduğu zamanlar olduğu gibi. Ama ömür götüren kırıldığı zamanlardır. Cümleler doğrudur, sen doğru isen. Doğruluk bulunmaz, sen eğri isen. Maharet, güzeli görebilmektir. Sevmenin sırrına erebilmektir. Cihan alem herkes bilsin ki şunu, en büyük ibadet sevebilmektir. Üzenlerin üzüldüğü vakit de gelir. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.